Yoğun talep var. Ucuz, ucuz de, ucuz de şu anda yoğun talep var, istek var yani. 40 lira. 40 lira. Normalde 60-70 lira, marketlerde 60-70 lira. Bizde şu anda 40 lira, pazarlarda 40 lira. Yoğun talep var ama istiyorlar yani. Bize söylüyorlar, diyorlar kapya getirin. Biz de kapya getirmeye çalışıyoruz.
Ben yapamıyorum. Artık gençler yapsın tarhanayı. Bizler artık yaşlandık. Fiyatlar gördüğünüz gibi bu sene böyle yani. Ne yapalım? Her şey pahalı. 5 tane şey aldım 500 lira. Bir emeklinin alacağı anca ikişer kilo, üçer kilo alıyor. Fazlasını alamıyoruz yani.
5-6 kilo alacağız. Yani kışlık bunlar. Şimdi yazın alırsan tabii ki de kışın da rahat eder.
Tarhanaya salçaya biber alın. Tarhanaya salçaya biber alın.